Cool Medya kanalı olarak bugün sizlerle çok farklı bir konuyla karşınızdayız. Yanımızda ne var? Ben ona dağ aslanı diyorum. Şu an o yüzden gördüğünüz gibi en zirveye çıktık. Yaklaşık iki bin rakımlı bir yerdeyiz. iki bin on yılında üçüncü nesil olarak üretilen bir araç bu Kia Sportage. iki bin on üç yılında güncellendi. Makyajlı kasası çıktı. bir altı G D I ConceptPlus. Direkt enjeksiyonlu dört silindirli atmosferik beslemeli bir motora sahip. altı ileri tork konvertörlü şanzımana sahip. Araç yüz otuz beş beygir güç üretiyor. Yaklaşık olarak bin dört yüz elli kilogram ağırlığa sahip. dört yüz altmış beş litrede bagaj hacmine sahip. Bu araçta benim en çok hoşuma giden taraf ön kısmı. Ön kısmı gayet göze hoş geliyor. Beğenmediğim tarafı ise arka kısmındaki. Sanki böyle bir yumurta gibi havası verilmiş. Orayı da güzel yapsalarmış araba tadından yenmeyecek. Ön kısımda mercek farlar, aynı zamanda da gündüz ledleri de mevcut. Sis farlarımız, ön park sensörlerimiz de mevcut. Şu panjur, Kia panjuru gayet güzel. Arabaya hoş, yakışan bir görünüm var. Heybetli duruyor. Lastiklerimiz on yedi inç, on yedi inç janta sahip. iki yüz yirmi beş altmış on yedi. Üzerinizde şu an kışlıklarımızda malum kış geldiği için taktırdık. Hazırlıklarımızı da yapalım. Dodiklerimiz gayet güzel, hoş olmuş bence de. Çoğu arabada bu etiket yoktur. Biz kendi zevkimize göre beyaza yakışacağını düşündüğümüz için, bir sportif havası vermek için gayet de bence güzel oldu. Tabii içinizde beğenmeyenleriniz de çıkacaktır muhakkak, hani o da nedir falan, arabayı bozmuşsun diye. Değişebilir. Aynalarda sinyal ledleri mevcut. Bu detay bence gayet de güzel olmuş, özellikle gece için. Kapı kolları krom. Gayet de bu araca güzel yakışmış. Çerçevelerde de var kromlar beyaz bir şekilde. Gayet de güzel, hoş duruyor. Kapıların parmak izi var. Parmak izi okutma bu şekilde gidiyor. Hah, bakın. Sesi bir ses. Kapı ağır mı? Evet, ağır. Bagaj kısmına baktığımızda geniş bir bagaj hacmine sahip bir araç karşımıza çıkıyor. Burada bir açılır kapanır bir perdemiz mevcut. Yine yan tarafta on iki volt girişimiz. Onun hemen üstünde sarı bir ışığımız mevcut. Yeterli değil ama olsun. Burada baktığımızda küçük bir saklama kabımız da var. Yine yukarıya çıktığımızda bagaj kapağında yağmurlu havalardan özellikle etkilenmeyelim diye bir tutacağımız da mevcut. Bu önemli bir detay. Ön kısmına bakalım şimdi. Aracın ön kısmına oturduğunuzda size gerçekten bir S U V hissiyatı veriyor. Yani ben yüksekteyim, yüksek bir S U V araba kullandığını hissiyatını size veriyor. Benim bu arabada en fazla hoşuma giden kısmı direksiyonun yapısı. Şu kısım, şu tasarım bence gayet de güzel olmuş. Kia, Kia mühendisleri bunu güzel bir şekilde tasarlamışlar. Ve buradaki kadrajla sizin görüş açınızı engellememişler. Tamamıyla size bir hakimiyet sağlıyor. Konsolumuza geldiğimizde bakın şu konsol gayet de hoş ve güzel bir tasarım olmuş. Şuradaki üçlü bir tasarım bence gayet güzel.
Dörtlü flaşörümüzü gayet bu flaşörümüzü elimizin ulaşabildiği yere burayı tasarlamışlar. Nasıl akıl ettilerse gayet de güzel bir akıl etmişler. Buradan da hiç sürüş esnasında bile hiç bakmadan bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Double ekranımız, geniş ekranımız buraya bir ayrı bir hava katmış. Burada güzellik olmuş onun bir şekilde. Buradaki kontrolümüzü direksiyondaki buradaki tuştan yapabiliyoruz. Bunun orijinalinde bu yok. Biz bunu sonradan taktık. Kapı kollarımızda dört cam için kontrolümüz mevcut. Aynı zamanda kapı kapıları içeriden kilitlememiz mevcut. Aynaları, pardon, e, camlarımızı içeriden kilitlememiz mevcut. Ayna kontrolümüz hepsi. Şu şekilde buna bastığımızda aynalarımızı kapatıyor. Bastığımızda tekrardan açıyor. Maalesef ki bu otomatik değil, manuel olarak bunu yapıyoruz. Burada ışık kontrollerimiz var. Artı eksi iç ışığı ve dış ışığını ayarlama. Burada yokuş iniş desteğimiz mevcut. Aynı zamanda E S P açma kapamız. Trip tuşumuz resetleme. Kadrajla alakalı trip'e bastığımızda kontrollerimiz bize hepsini veriyor. Direksiyonumuzda kontrol tuşlarımız mevcut. Buradan ses açma ve kapama. Aynı zamanda birden şu an acil bir ses kesmemiz gerektiğinde tekrardan kapatma. E, te, Bluetooth, Bluetooth'umuz mevcut. Telefonu açma ve kapama özelliği bir şekilde mevcut burada. Buradan modlarımızı değiştirebiliyoruz. Multimedya ekranımızla alakalı. Aynı şekilde. Bu araba yani güzel S U V Concept Plus bir araba ama tek eksiği nedir bu derseniz bunda? Hız sabitleyici. Bu teknolojideki bir arabaya bunu niye koymazlar? Bunu ben de anlamış değilim. Bakın koltuk ısıtma. Dört koltuk ısıtmamız mevcut. Arkalarda da mevcut. Önleri açtığımızda. Aynı zamanda kendi kendi kendini park edebilme özelliğine de sahip bir araç bu. S U V araç. Ee, olmalı mı? Koymuşlar. Bence ben şunu diyorum her zaman. Park edemeyen adam araba kullanmasın. Herkes tamam kabul ediyorum park edemeyebilir ama özellikle bayanlar için bence gereksiz bir detay olsun. Park sensörü bence yeterliydi. Hani o konuda kapatalım. A U X girişimiz, U S B girişimiz ve on iki volt girişimiz mevcut. Burada bir ufak bir gözümüz mevcut. Klasik otomatik vites topuzumuz. Şurada iki tane bir alabiliyoruz. Burada iki tane el frenimiz. Buraya geldiğimizde Clean Air'imiz mevcut. Yaz ve kış için özellikle test ettim. Gayet de güzel çalışıyor. Yazın soğutması ve kışın da ısıtması gayet de güzel. Buradan iki taraflı karşılıklı ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda torpidomuza geçtiğimizde torpido soğutmamız da mevcut. Hani bu kısımda. Yukarıda burada gözümüze güneş gelmemesi için özellikle uzun yolda akşam vakti böyle güneşe denk geldiğinizde çok güzel bir ayrıntı. İki taraflı da yapılmış, düşünülmüş. Kia bunu düşünmüş. Gayet de güzel ve hoş.
Otomatik far sensörlerimiz ön arka ve aynı zamanda sis, sis farları sensörlerimiz de burada var. Yağmur sensörümüz ayarları bu şekilde. Arka kısımları hepsi de otomatik olarak bu araçta mevcut. Koltuklarımız rahat, sırt destekleri gayet de güzel. Beğenmediğim tarafı ise kılıfları. Onlar da tabi tercihe nazaran değiştirilebilir. Dört koltukta ısıtmada zaten bahsetmiştik. Arka kısımdaki yaşam alanı ise gayet de geniş ve ferah. Bakın oturun, diz kısmındaki mesafe şu şekilde yaptığımızda da yolculuk esnasında da her türlü oturuş pozisyonunuza göre size rahatlık sunuyor. Baş mesafesine gelince gayet de güzel bir baş mesafesi var. Özellikle sunroof'u da açtığımızda bize geniş ve ferah bir alan sunuyor bu araçta. Ben özellikle bu araçta arka tarafta yolculuk etmeyi sürmekten daha çok seviyorum. Çünkü rahat bir sürenimiz olsa daha da güzel olacak. Yani o şekilde. Orta kısma geldiğimizde de bakın şaft tüneli fazla yok. Fazla olmadığı için orta kısmına oturan için de gayet de rahat bir yolculuk sunabilecek size. Her türlü pozisyonda rahat etmenizi, neyse sizin artık keyfinize kalmış bir şey. Burada yolculuk, burada yolculuk daha güzel. Burada bir kolçağımız var. Bakın uzun seyahat esnasında bardak falan koyup bu şekilde bir kendinizi rahat ettirmenizi de sağlayabilir size. Yani o şekilde. Diyeceğim o ki arka taraftaki yaşam alanı gayet de güzel, konforlu. Özellikle şu cam tavandan yağmurlu havalarda seyrine doyum olmaz bir yolculuk olur diye düşünüyorum. Tabii size göre de değişebilir. Bu araçta en fazla merak edilen konulardan bir tanesi de yokuş performansı. Şimdi ona bir bakalım. Ama öncelikle güncel mesajımızı verelim. Neydi o? Bir hareketine bakar. Kemerimizi takalım tabii ki. Şu an gayet de eğimli bir yokuşu tırmanacağız. Bakalım performansı nasıl olacak. Sözle değil, özle bir performans. dört bin devir, beş bin. Başlangıç aşamasında hızımızı almadan bir hızlanma yaptığımız için şu an için bence gayet güzel bir çıkış yapıyor araba. Tabii şu an yakıttan da bayağı bir gidiyor. Onu da söyleyelim. Performansı iyi mi? Bence iyi. Atmosferik bir motora göre gayet de güzel bir performans. Tabii şu an arabanın içi boş, dolu, yani bir beş kişi olduğunu düşünürsek tabii etkileyecektir. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Ses alıyor mu? Evet, bak motor sesini duyabiliyoruz. Yokuş çıktığımız için bayağı bize bir ses sunuyor.
Ama keyifli bir araba. Ben hep şöyle değerlendiriyorum S U V araçları. S U V araca alışan bir insan mecbur kalmadıkça sedan arabaya bir daha binemez. Ha, mecbur kalırsın, o ayrı mesele. Maddi anlamda konuşuyorum. Ama bir kere tadını aldıktan sonra, alıştıktan sonra artık bu S U V'dan inersin, başka bir S U V'a binersin. O da tabii maddiyatla alakalı bir şey. Bu arabanın benim için hani bazıları ne düşünür bilmiyorum ama yakıt kısmı. Evet, otomatik bir araç olması sebebiyle birazcık şehir içinde yakıyor, doğrudur. Ama ben şöyle söylüyorum. Gülü seven dikenine de katlanır. Ha, şu şartlarda, ülkemiz şartlarında benzin ve yakıtlar pahalı olduğunu düşünürsek elden çıkarmamak gerekebilir. Dilimizin döndüğünce size Kia Sportage'ı anlatmaya çalıştık. Hatalarımız olduysa affola. Bu malum ilk videomuzdu. Bir sonraki videolarımızda daha düzenli ve tertipli bir şekilde sizlerin karşısında olmayı planlıyoruz. Bizden ayrılmayın, bizi takip etmeyi de unutmayın. İyi günler.